Arkadaşlar herkese günaydın. Yoldayım. İznik Göleti'ne gidiyorum. Atçek yöntemiyle ak balık ve çok güzel yayın balıkları avlanıyormuş. Duyumunu aldık. Bakalım biz de tecrübe etmeye gidiyoruz. <clears throat> Ettiğimiz tecrübeleri tabi zaten direkt sizinle paylaşıyorum. Bakalım videonun devamında neler olacak. Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar, Mera'ya geldik. Vallahi şöyle göstereyim. Çok büyük bir yer burası. Bilmediğim, tecrübe etmediğim bir yerde. Şöyle sazlık mazlık bir yer. Bir ara buldum yolda gelirken. Araya durdum. Güzel bir ara. At çek yapılabilecek bir ara. Bakalım birazdan at çek yapacağım. Ne gelir ne gelmez bilmiyorum. Burada durduğum yerde hep kayalık. İnşallah ilerlerde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şöyle bir yerden geldim, ormanın içinden. Hemen 50 metre yukarıdan da yol geçiyor zaten. Bakalım. Hadi rast gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi at çeke başlıyorum. Tripodu unuttum. Şöyle bir koymaya çalışacağım bunu. Bakalım olacak mı? Şöyle yapalım. İnşallah güzel gözüküyordur. Hiç göremiyorum şu an. Zaten ben ortaya atmıştım. Çek yaparken bir tane aldık arkadaşlar. Çok güzel bir balık. Ak balık herhalde. Hareketlere bak. Olay bu. İlk atışta gelen canavar. Böyle bakalım. Maşallah burası da çok değişik bir yermiş. Her yer yılan dolu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel bir akbalık. Kaşığa geldi. Çok hareketli, çok hırçın bir balık. Yani buraları tecrübe amaçlı geldiğim için bu balığı zaten iade edeceğim suya. Balık götürmek için gelmedim. Böyle göstereyim. Çok güzel bir balık. Hadi rast gelsin.